Hanımefendiler, beyefendiler, Teferruat'a hoş geldiniz. Haftanın son programıyla birlikteyiz. Ve korkulan oldu. Kimileri bu haberi büyük ihtimal ve beklenen oldu diye verecek. Kimileri bu haberi gördüğü için çok sevinecek. Sarayda bayram havası yaşanacak. Kimileri büyük hayal kırıklığı yaşayacaklar. Evet, bu konuda ne düşünmeliyiz? Altılı Masa, Millet İttifakı, yüzdüler yüzdüler, kuyruğuna geldiler, aylarca görüştüler, oturdular, konuştular. En kritik aşamada, köprüden önceki son çıkışta Meral Akşener çıktı ve dedi ki biz yokuz ve ayrıldı. Altılı Masa'dan ayrıldı sevgili izleyenler. Hepiniz izlemişsinizdir, görmüşsünüzdür. Yaşananları detaylandırmaya gerek yok. Hepimizin gözünün önünde oldu çünkü bunlar. Peki şimdi ne olacak? Herkesin aklında bu soru var. Şimdi ne olacak? Herkes bu konuda analizler yapacak. Yarına dair analiz yapmak çok zor çünkü yarın ne olacağını bilmiyoruz. Yani yarın bambaşka bir gelişme olabilir. Bu akşam bambaşka bir gelişme olabilir. Pazartesi yepyeni bir haftaya başlayabilir siyasi gündem açısından. Şu anda Erdoğan'ın işine yarayan bir sonuç var gibi görünüyor. Şu anda elimizdeki veriler Erdoğan'ın işine yarıyor. Çünkü altılı masanın dağılmış olması sarayın en çok arzuladığı şeydi. Peki Meral Akşener bunu niye yaptı? Diyor ki Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığını istemedik biz. Mansur Yavaş'ı ya da Ekrem İmamoğlu'nu önerdik ama bu da kabul edilmedi. Biz bir dayatmayla karşı karşıya kaldık İYİ Parti olarak. Biz böyle bir dayatmanın içinde yer almayacağız dedi ve ayrıldı. Siyasi olarak böyle şeyler yaşanır mı? Yaşanır. Olabilir yani, normal. Siyasi partiler birbirleriyle anlaşamayabilirler. Zaten bu 6 siyasi parti birbirinin aynısı fikirlere sahip değillerdi. Farklı görüşlerden siyasi partilerdi ve bu yüzden bir araya gelmeleri çok anlamlı ve çok değerliydi Türkiye'nin yarınları açısından. Burada en üzücü olan şey şu sevgili izleyenler. Meral Akşener'in ayrılırken kurduğu cümleler, kullandığı kelimeler çok üzücü. Hiç gerek yoktu. Hiç yakışmadı. Yılların siyasetçisi Meral Akşener'e yıllarca beraber politika yaptığı insanlardan ayrılırken olabilir, ayrılıklar yaşanabilir. Ben bunu hiç garipsemiyorum sevgili izleyenler. Demokrasi tam da böyle bir şeydir. Olabilir. Hükümetler dağılır, koalisyonlar dağılır, partiler dağılır. Olur, normal. Ama birlikte ittifak kurmuşsunuz. Birlikte seçime girmişsiniz. Hatta siz seçime girebilirsiniz diye Kemal Kılıçdaroğlu partisinden 15 milletvekilini göndermiş ve İYİ Parti seçimlere girebilmiş. İttifak kurmuşsunuz, seçimlere girmişsiniz, seçimler kazanmışsınız. 20 yılın ardından ilk defa Erdoğan'ı mağlup etmişsiniz. İstanbul'da, Ankara'da. İstanbul'da iki kez üst üste yenmişsiniz. Yani akıllı bir stratejiyle seçim kazanılabileceğini göstermişsiniz. İnsanlara umut vermişsiniz. Sonra birlikte mücadele etmişsiniz. Oturmuşsunuz, toplantılar yapmışsınız. Defalarca bir araya gelmişsiniz. Aynı masanın etrafında fikir birliği etmişsiniz, güç birliği etmişsiniz. İnsanlara umut vermişsiniz. Her şey böyle ilerlerken dün akşam ne oldu da ölümle sıtma benzetmesini yaptı Meral Akşener. Dedi ki bizi ölümü gösterip sıtmaya razı etmeye çalıştılar dedi. Bu çok ağır bir benzetme sevgili izleyenler. Bakın birlikte ittifak kurmuşsunuz, seçimlere girmişsiniz, aynı masada oturdunuz.
Kader birliği ettiniz. Nasıl olur da Kemal Kılıçdaroğlu'nu sıtma olarak görürsünüz? Bu benzetmede, bu teşbihte ölüm olan tek adam rejimi ise, Erdoğan rejimi ise sıtma Kemal Kılıçdaroğlu mudur? Ya da Kemal Kılıçdaroğlu'nun yerine Mansur Yavaş'ı koyun, ya da Ekrem İmamoğlu'nu koyun, ya da Meral Akşener'i koyun, ya da Ali Babacan'ı, Ahmet Davutoğlu'nu, Temel Karamollaoğlu'nu koyun. Bu çok kötü bir benzetme. Böyle bir şeye gerek yok. Ayrılabilirsiniz. Anlaşamadık diyebilirsiniz. Ayrılabilirsiniz ama ayrılırken bu kelimeleri kullanmamalısınız. Şayet Meral Akşener Kemal Kılıçdaroğlu'nu ölümü gösterip razı edilen sıtma olarak görüyorsa neden onunla ittifak kurdu? Neden onunla bu kadar yol yürüdü? Yoksa önceden beri düşüncesi bu muydu? Yoksa dün akşam bir anda mı ortaya çıktı? Ya da şöyle bir durum mu oldu? Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olma ihtimali yoktu. Adaylık talebi hiç yoktu. Hiçbirimizin böyle bir beklentisi yoktu. Kamuoyu bundan habersizdi. Meral Akşener'in de haberi yoktu. Kemal Kılıçdaroğlu dün akşam geldi ve dedi ki ben aday olacağım. Böyle bir şey olmadı ki. Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday adaylarından birisi olduğunu hepimiz biliyoruz zaten. Ekrem İmamoğlu'nun da Mansur Yavaş'ın da kazanma ihtimali olan, kazanma ihtimali çok güçlü olan isimler olduğunu hepimiz biliyorduk. Zaten bu üç isimden birisi aday olacaktı. Görünen manzara buydu. Şaşırtıcı bir sonuç yok. Yani dün akşamki toplantıdan Mansur Yavaş çıksa şaşırır mıydınız? Ekrem İmamoğlu çıksa şaşırır mıydınız? Kemal Kılıçdaroğlu çıksa şaşırır mıyız? Henüz açıklanmış bir şey yok ama Meral Akşener dedi ki Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olmasını istedi diğer 5 lider. Ben istemedim, biz istemedik dedi. Yani burada demokratik bir toplantı yapıyorsunuz. 6 siyasi partisiniz. 4'e 2 de olabilirdi, 3'e 3 de olabilirdi. Farklı görüşlerde olabilirsiniz. Farklı düşünebilirsiniz. Ama yani masayı dağıtırken ya da masadan ayrılırken kullandığınız kelimeler çok ağır bence. Çok ağır. Ne yaşadınız? Size ne dayattılar? Ya size ne dayatabilirler orada? Ve şu da bir gerçek. Adı geçen aday adaylarının hiçbirisi Türkiye'nin tamamının desteklediği aday değil. Mansur Yavaş'ı da destekleyenler var, desteklemeyenler var. Ekrem İmamoğlu'na şerh düşenler var. Kemal Kılıçdaroğlu'na şerh düşenler var. Zaten Türkiye'nin şu andaki siyasi atmosferinde hiç kimse 10 üzerinden 10 değil ki. Kimse 100 üzerinden 100 puan almıyor. Yani İyi Parti şu ana kadar aldığı oy oranını sadece kendisi İyi Parti olarak almıyor. Muhalif duruşu sayesinde alıyor. İçinde bulunduğu ittifak sayesinde alıyor. Bu diğer partiler için de geçerli. Bu bir gerçek. Böyle bir durum varken üzümün çöpü demeyelim, armudun sapı demeyelim, birbirimizi eleştirmeyelim, moloz dökmeyelim, aman dayanışma içinde olalım, aman hatalarımızı, kusurlarımızı örtmeye çalışalım, aman Türkiye'nin kaybedecek zamanı yok, insanlar yıkıldı, insanlar mahvoldu, insanların umudu yok, insanların kırılacak, yıkılacak hayali kalmadı derken yapılacak şey bu değildi. Siz 12 kez bir araya geldiniz, ne konuştunuz? Hiç mi aranızda bunları konuşmadınız? Ve ayrılırken Ekrem İmamoğlu'na, Mansur Yavaş'a hadi görev sizi bekliyor diye onları bir şeye davet etmek. Bu da hiç etik değil, hiç şık değil. Bu insanlarla Ekrem İmamoğlu'la, Mansur Yavaş'la Meral Akşener öncesinde konuştu mu? Aday olmak isteyip istemediklerini sordu mu? Daha bu sabah Ekrem İmamoğlu ben aday falan değilim dedi. Benim adayım genel başkanımdır dedi. Şimdi böyle bir durumda giderken Böyle bir çağrıda bulunmak iyi bir şey değil. Kendi siyasi kariyeri açısından zaten iyi değil. Ve şu anda hiçbirimiz, hiç kimsenin siyasi kariyerini düşünecek durumda değiliz. Aman Meral Akşener'in siyasi kariyeri ne olurmuş? Aman Kemal Kılıçdaroğlu'nun siyasi kariyeri. Aman Ali Babacan filan. Hiçbirimizin umurunda değil, ben açık söyleyeyim yani. Umurumuzda olan tek şey var. Türkiye çok kötü yönetiliyor. Türkiye'nin kurumları çürütüldü. 50 bin insanımızı kaybettik enkaz altında. Korkunç yanlışlar yapıldı. Korkunç hatalar yapıldı. Israrla, kasıtlı bir şekilde yanlışlar yapıldı ve insanların hayatları mahvedildi. On binlerce insanımızı kaybettik. Böyle bir durumdayken herhangi bir siyasi liderin kariyeri umurumda bile değil, açık söyleyeyim. Sadece bir araya geldiniz. Türkiye'nin en az %60'lık bir kesimi var ki bu gidişattan memnun değil. Bunu değiştirmeniz lazım. Önünüzde de böyle bir fırsat var. Ama her fırsat aynı zamanda büyük de bir sorumluluk demektir. Büyük de bir risk demektir. Siz boş kalede, top ayağınızda şut bile atamadınız. Yani Meral Akşener'in şu an yaptığı topu vurup atmosfere göndermek falan değil. Şut atmadı. Döndü kendi kalesine vurdu topu. Altılı Masa'nın bir araya gelmesi çok anlamlıydı. Çok değerliydi. Buraya kadar da gayet iyi getirdiler. Ama yaptıkları en büyük yanlış aday belirleme süreciydi. Evet, adayı şu ana kadar açıklamamış olmaları doğru bir stratejiydi. Ama nasıl aday belirleyeceklerini hiçbir zaman belirlemediler. Hiçbir zaman bu aday nasıl belirlenecek diye net bir deklarasyonlarını duymadık. İnsanlara beyan ettikleri bir şey yok. Biz bir aday belirleyeceğiz ama o adayı şu şekilde belirleyeceğiz demediler. Ve işte o yapılan yanlış, o sürdürülen yanlış dün akşam geldi, bir krize dönüştü. Meral Akşener masayı dağıttı ve ayrıldı. Masayı dağıttı derken Meral Akşener çıktı. Belki 5 parti devam edecekler. Belki başka partiler dahil olacak. Son aşamada belki başka siyasi partiler dahil olacaklar. Bilemiyoruz. Ha, bu her şeyin sonu mu? Şu an görüntüde insanların gerçekten moralinin bozulduğunu biliyorum. Hepimizin morali bozuldu. Hepimizin canı sıkkın. Hepimiz kızgınız ve siyasi parti liderleri de müsaade etsinler de halk birazcık kızgın olsun yani. Buna hakkımız var. Çünkü insanların umutlarını öldürmeye hakkınız yok. Hiçbirinin hakkı yok. Aday belirleme konusunda kesinlikle doğru bir yol izlemediler. İnsanların akıllarındaki soru işaretlerini düzgün bir şekilde gidermediler. O masadan çıkacak her isim insanların gidip oy vereceği bir isimdi. Her isim, kim çıkarsa çıksın gidip oy vermeye hazır çok büyük bir kalabalık var zaten normalde. Neyi başaramadınız? Neyi konuşamadınız? Neyi çözemediniz? Ben böyle komplo teorisi falan yapmak istemiyorum. Çok fazla yorum var. Meral Akşener zaten bunun için oradaydı falan gibi. Bilemeyiz. Niyet okumaya falan gerek yok. Sadece siyasette böyle şeyler var. Böyle şeyler var, ayrılıklar var, kavgalar var, anlaşmazlıklar var. Zaten Türkiye maalesef bu konuda başarısız bir ülke. Böyle bir kültürümüz yok. Ama şu anda ortada bir sorun var, bir kriz var ama her dakika her şey değişebilir. Şu anda Mansur Yavaş'ın, Ekrem İmamoğlu'nun ne yapacağı da önemli. Çıkıp bu iki isim Kemal Kılıçdaroğlu'nun yanında durup biz liderimizin adaylığını destekliyoruz diyebilirler. Bir anda rüzgar bambaşka bir yöne dönebilir. Bilmiyorum ama maalesef, maalesef yine huzurlu günler geçiremeyeceğiz. Yine kafamıza derin soru işaretleriyle günler geçireceğiz. Bakalım sıradaki hamleler neler olacak?
Hayırlısı olsun demekten başka şu an elimizden bir şey gelmiyor. Önümüzdeki günlerde bu konu hakkında daha çok konuşacağız. Kim yanlış yaptı, kim doğru yaptı? Bugün canımızı sıkan bu şey belki yarın bir gün iyi ki olmuş diyeceğimiz bir şeye dönüşecek. Şu anda bunu anlamak hiç mümkün değil. Olay çok taze, çok sıcak. Kemal Kılıçdaroğlu bu konuda konuşmadı daha. Ali Babacan konuşacak, Ahmet Davutoğlu konuşacak, Temel Karamollaoğlu konuşacak, Gültekin Uysal konuşacak. Emek ve Özgürlük İttifakı bu konuda bir değerlendirme yapacak. Orada siyasi partiler var. Nereden baksanız %15'lik bir oy oranı var Emek ve Özgürlük İttifakı'nın içinde. Onların bu konudaki duruşu ne olacak? Sivil toplumun duruşu ne olacak? İYİ Parti'yi destekleyen insanların kanaati ne olacak? Fikirleri değişecek mi? Bilmiyoruz. Meral Akşener'i olduğu gibi tam kadro destekleyecekler mi? Bilmiyoruz. Önümüzde fırtınalı günler var. Tabii ki bu karışıklık sarayı memnun etmiş olabilir. Bu karışıklık Erdoğan'ın çok hoşuna gitmiş olabilir. Ama moralinizi bozmayın, canınızı sıkmayın. Öyle ya da böyle bu kötü gidişat bitmeli. Herkes bir tercihte bulunuyor, herkes bir karar veriyor. Ve Türkiye'nin çoğunluğu, milli iradenin çoğunluğu bu gidişatın bitmesi taraftarı. Ülkenin yeni bir sayfa açması taraftarı. Şimdi bir anda gündemde ikinci sıraya düşmüş gibi görünen deprem ve depremden sonra yaşanan korkunç hatalar, korkunç yanlışlar, gecikmeler, sorumsuzluklar, plansızlıklar, düzensizlikler. Yani gördüğümüz manzara şuydu sevgili izleyenler. Arabanın tekerleri patlamış ve birileri arabanın tekerinin patlak olduğunu gizlemeye çalışıyordu. Sonra araba su dolu bir çukura düştü. Dört tekeri birden suya gömüldü ve bir baktık ki bütün tekerlerden hava kabarcıkları çıkıyor. Tekerler tamamen patlamış. Devletin bütün kurumları delik deşik edilmiş. Bir deprem oldu ve bunu acı bir şekilde yaşadık, acı bir şekilde tecrübe ettik. Hatay'da 11 depremzedenin çadır bulamadıkları için, kendilerine çadır verilmediği için bir seranın içinde kaldıkları ve o seranın içinde kalırken, hiç de içinde yaşamaya elverişli olmayan bir serada kalırken soba dumanından zehirlendikleri. Bunun sorumlusu kim? Bu konuda kime hesap soracağız? Bu konuda kimi suçlayacağız? Bu çok önemli bir konu değil mi? Yani insanların enkaz altında kalması, evet deprem kader ama enkaz altında kalmak kader değil. Ama depremden sonra insanların çadır bulamaması, gidip bir seraya sığınmaları, kendilerine derme çatma naylondan çadırlar yapmaları, o çadırların içinde üşümeleri, donmaları, hasta olmaları ve hatta soba dumanından zehirlenmeleri kader değil. Bu kasıtlı bir kötülük, bu sorumsuzluk ve bunun sorumluları var hesap vermesi gereken. Ve daha fenası sevgili izleyenler, deprem günü 120 yoğun bakım hastasının hayatını kaybettiği iddiası. Hastanelerde elektrik kesildiği için, enerji kesildiği için, oksijen makineleri çalışamadığı için yoğun bakım ünitesindeki insanların, hastaların öldüğü iddiası. Bu depremden sonra yaşadığımız felaketlerden sadece iki örnek sevgili izleyenler. Önümüzde böyle büyük bir problem var. Bizim bu problemleri çözmemiz gerekiyor. Ve bu problemleri çözmemiz için Türkiye'deki siyasetçilerin sorumluluk alması gerekiyor. Sorumlu davranması gerekiyor. Kişisel çıkarlarını bir kenara bırakıp fedakarlık yapmaları gerekiyor. Biz zaten onları çok sevdiğimiz için destek vermiyoruz.
Biz zaten onlara hayatımızdaki bulduğumuz en iyi liderler oldukları için falan destek vermiyoruz. Hiç kimse evet bu adam benim için 100 üzerinden 100 puandır demiyor. Herkesin eksikleri var. Herkesin kusurları var. Herkesin hataları var. Geçmişte yaptığı hatalar var. Geçmişte kurduğu yanlış cümleler var. Yanlış duruşlar, yanlış kararlar. Ama bugün geldiğimiz noktada önceliklerimiz çok farklı. Bugün geldiğimiz noktada önceliklerimiz çocuklarımız. Önceliklerimiz insan hayatı. Bunca insan neden öldü? Enkaz altında insanlar yardım gitmediği için neden soğuktan donarak öldüler? Neden çocuklarımızı kaybediyoruz? Neden bizim eğitim sistemimiz böyle çöktü? Neden Türkiye'nin zeki çocukları, başarılı insanları, gençleri Türkiye'yi terk ediyorlar? Neden Türkiye'nin ekonomisi çöküyor? Neden Türkiye'nin kurumları sürekli yalanlar söylüyorlar? Sırf saray rejimini memnun etmek için, sırf ekonomi çökmemiş gibi göstermek için yalanlar söylüyorlar. Sahte veriler açıklıyorlar. Çözmemiz gereken bir sürü sorunumuz var. Çok büyük sorunlarımız var ve çözmedikçe daha da kör düğüm hale geliyorlar. Daha da girift hale geliyorlar. Çözülmez hale geliyorlar. Böyle bir zamanda, böyle bir kavşakta, böyle bir eşikte siyasi parti liderlerinin bir zahmet lütfen, yani Allah rızası için neye inanıyorlarsa onun için, onlar için değerli olan bir şey varsa onun için yani neyse o, birazcık sorumlu davranmalarını beklemek, birazcık fedakarlık yapmalarını beklemek, birazcık daha fazla gayret göstermelerini beklemek hepimizin en doğal hakkı. Lütfen bir zahmet, halk bu düzeni değiştirmeye kararlı. Millet çoktan hazır ama siyasetçiler, ama muhalefet liderleri bir zahmet, zahmet olacak size ama bir şeyler yapın. Bir şeyler yapın. Bu halkın umutlarını daha fazla beton altına gömdürmeyin. Yoksa siz de o betonun altında kalırsınız. Yoksa sizin siyasi kariyerleriniz de enkaz altında kalır ve sizin siyasi kariyerleriniz bizim umurumuzda bile olmaz. Türkiye'nin kaybedecek bir günü bile yok. Çok gün kaybettik. Türkiye'nin kaybedecek bir canı bile yok. Çok can kaybettik. Çok şey kaybettik. Ve bu kayıpların devam etmesine sebep olan her kim varsa o da çok büyük kaybedecek. O yüzden adalet kazanmak zorunda, demokrasi kazanmak zorunda, insan hakları kazanmak zorunda, özgürlük kazanmak zorunda, eşitlik kazanmak zorunda. O yüzden çocuklarımızın geleceği kazanmak zorunda, umut kazanmak zorunda, barış kazanmak zorunda. Yoksa çok büyük kaybedeceğiz hep beraber.